Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yanımda Mustafa Mert var. Bugün sizlerle beraber
Ben bir gün değişik bir şey dedim. Öncelikle arkadaşlar dedim.
Evet. Bugün sizlerle beraber Mustafa Mert'in kanalının 10 aboneye ulaşmasını kutluyoruz.
11 ne onu?
10 yazıyor. Yani sanırım 10 yazıyor. Biz öyle biliyoruz. Yani ben en azından öyle biliyorum. Mustafa Mert belki de 11 diye biliyordur. Şimdi sizin için arka planı göstermek istiyorum. Çok güzel Mustafa Mert, bak.
Evet, arka planımız çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet, biz bu arada dışarı balkonda çekiyoruz.
Mutluyuz.
Çok mutluyuz hatta. Arkadaşlar havuza gidemeyeceğiz ya.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Orada da video çekecektik.
Olsun. Şimdi görüşmek üzere. 20 aboneye ulaşmamız için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Buy buy.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.